Daha az zamanda daha büyük işler, işler yaptık. Yurdumuzu dünyanın en mamur, en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Merhabalar sayın seyirciler, Meltem T V Haber Merkezi'nin hazırlamış olduğu ana haber bültenimizle karşınızdayız. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, Türk milletinin devlet millet, sivil asker, tek yürek, tek bilek olup milli bir duruşla ayağa kalkması durumunda tüm oyunları bozacak kudrette olduğunu söyledi. otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayınlayan B T P lideri hem zaferin ne anlama geldiğini anlattı hem de dini ve milli kuşatılmışlık içine girdiği dediği Türk milletinin çözüm yolunu açıkladı.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, Türk milletinin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutladı. Atatürk'ün önderliğinde Türk milletinin ve içinden çıkardığı kahraman Türk ordusunun canlarını ortaya koyarak kazandıkları zaferin tarihte eşine az rastlanır bir kahramanlık destanı olduğunu söyleyen Profesör Doktor Baş, Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz zaferleriyle bezenmiş bin dokuz yüz yirmi bir ve bin dokuz yüz yirmi iki Ağustos ayları Türk milletinin iradesi, imanı, kültürü ve siyasetinin Mustafa Kemal adı etrafında ortaya çıktığı günlerdir. Atatürk, Türk milletinin siyasetidir, iradesidir, kültürüdür, medeniyetidir. yirmi altı Ağustos'ta Başkumandan Mustafa Kemal riyasetinde olarak belirttiğimiz işte bu milli irade, bu iman, bu kültür şahlandı. dokuz Eylül'de Haçlı Avrupa'sının ordularını denize döktü. Söz konusu olaylara baktığımızda iki ordu değil, iki medeniyet çarpıştı dedi. B T P Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş mesajına şöyle devam etti. doksan üç yılın sonunda Türkiye maalesef içten ve dıştan kuşatılmıştır. Dün Haçlı seferlerine ve emperyalist işgal güçlerine karşı verdiği mücadeleyle örnek olan bir millet, bugün Haçlı sömürge işgaline taşeron yapılmak istenmektedir. Bugünler içten çökertilmek ve dıştan kuşatılmakta olan Türk milletinin yeniden otuz Ağustos ruhuyla kenetlenerek devlet, millet, sivil asker tek yürek, tek bilek olup milli bir duruşla ayağa kalkma günleridir. Dün olduğu gibi bugün de yarın da yüce Türk milleti işte bu otuz Ağustos ruhuyla tüm oyunları bozacak kudrettedir. Mesajında Türkiye içten ve dıştan Haçlı kuşatması altında diyen Profesör Doktor Haydar Baş, Büyük Ortadoğu Projesi'ne dikkat çekti. Türkiye'nin sürüklendiği bugünkü süreçte Büyük Ortadoğu Projesi Türk milletini yok etme hareketidir. Türk milleti ve medeniyetini mezara gömme projesidir. Milletimizi kendi coğrafyasından çıkartma planıdır. Ancak milletimiz üzerindeki emelleri yine milletimizin azmi ve kararı hiçe çıkaracaktır. Bu bağlamda sivil asker ve devlet millet bütünlüğü bu güçlü milli iradenin hem kendisi hem de teminatıdır. Yüce Türk milletinin ülkemizi Büyük Ortadoğu Projesi bataklığına çekmeye çalışanlara has bir sili atacağına eminim. Tarih şayet bir kez daha tekerrür etmesi gerekiyorsa Türk milleti tekerrür ettirecektir. Bunda kimsenin şüphesi olmasın.